Murat Çalık, Beşiktaş Belediye Başkanım Rıza Akpolat, Avcılar Belediye Başkanım Utku Caner Çaykara, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanım Hakan Bahçetepe, Beyoğlu Belediye Başkanım İnan Güney, Esenyurt Belediye Başkanım Ahmet Özer, Şişli Belediye Başkanım Emrah Şahan, Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler ve bütün yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız. Önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Nurettin Sözen, kıymetli milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, Bakırköy Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kolları il başkanımız, il başkan yardımcılarımız, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesinin kıymetli meclis üyeleri, kıymetli muhtarlarımız, kıymetli basın mensupları. Şu an kendisi Beylikdüzü'nde olan, ışığın ve ufkun doğduğu, güneşin doğduğu yerde olan il başkanımız Özgür Çelik. Kıymetli Bakırköylüler, bugün burada zafer coşkusuyla buluştuk. Biraz önce belediye başkanlarımızın isimlerini saydım. Evet, kendileri burada değil ama kalpleri ve ruhları bizimle beraber. Biz asla ayrılmayacağız. Asla geri adım atmayacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Dediğim gibi bugün burada zafer coşkusuyla buluştuk. Tarihimize altın harflerle kazınan otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlamak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere büyük bir hukuksuzlukla Silivri'de tutuklu bulunan Ekrem Başkanımızın selamlarını getirdim. Biliyorum ki, biliyoruz ki Ekrem Başkanımız çıkacak. Nice zaferleri, nice bayramlarımızı hep beraber kutlayacağız. Kıymetli dostlar, biz sıradan bir ülke değiliz. Biz düşman işgaline direnmiş bir ülkeyiz. Biz ya istiklal ya ölüm diyenlerin torunlarıyız.
yüz üç yıl önce Dumlupınar'da ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir destan yazdık. Çok cephede çarpıştık. Yokluk, açlık ve türlü belalar içinde azimle direndik, öyle var olduk. Vatan sevdamız, bağımsızlık aşkımız ve özgürlük tutkumuzla kazandık. otuz Ağustos zafer, otuz Ağustos zaferimiz sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda Cumhuriyet devriminin de ilk adımıdır. Kayıtsız şartsız milletin egemenliğinin ilk adımıdır. İşte bu nedenle otuz Ağustos zaferi eşsizdir. Bu nedenle otuz Ağustos zaferi Türk milletinin küllerinden yeniden doğuşudur. Kuvayi Milliye bizim gerçeğimizdir, ruhumuzdur. Vatan ve halk sevgisini şart koşan bilincimizdir. Bizim birinci vazifemiz güzel ülkemizi, fedakar halkımızı muhafaza ve müdafaa etmektir. Bu bizlere kadim Anadolu'nun kapılarını açan Sultan Alparslan'dan, İstanbul'un İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'ten ve büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten kalan mirastır. Biz bugün burada bu şanlı tarihin mirasçıları olarak zafer günümüzü en coşkulu şekilde kutluyoruz. Kıymetli dostlar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlatılan büyük taarruz, ulusumuzun var olma mücadelesinin en önemli dönüm noktasıydı. Yokluklar içinde kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla, köylüsüyle şehirlisiyle yazılan Zafer Destanı'nın yüz üçüncü yıl dönümünde gurur doluyuz. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin mirasçıları olarak büyük mirasımıza daima sahip çıkacağız. İşgal ayıbını İstanbul'dan söküp atan Atatürk'ün izinde şehrimize sahip çıkacağız. Emaneti büyük bir onurla taşıdığım, haksız yere Silivri'de tutulan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldiği andan itibaren yaptığı gibi İstanbul'a hep birlikte sahip çıkacağız ve çıkmaya devam edeceğiz.
İstanbul'un her köşesinde vatan sevgisini, birlik ve beraberlik ruhunu yaşatacağız. Çünkü biz İstanbul'u fetheden Fatih'in torunları, İstanbul'u işgalden kurtaran Gazi Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Bu kadim şehir gençlerimize devredeceğimiz mirasımızdır. İşte bu yüzden Ekrem Başkanımız bizler İstanbul'un muhafızıyız dedi. Yani sizler İstanbul'un muhafızısınız. İstanbul sadece bana emanet değil, hepimize emanettir. İşte bu yüzden bizler İstanbul'un havasına, suyuna, toprağına, tarihine, kültürüne sıkıca sarılıyoruz. İstanbul'un muhafızlarından, Silivri'deki hücresinde kalbi bizimle atan Ekrem Başkanımıza, İstanbul'un muhafızına ve İstanbul'a hizmet etmekten başka suç olmayan tüm çalışma arkadaşlarımıza Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndan selam olsun. Bugün burada bu coşkumuza şarkılarıyla eşlik eden kıymetli sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Bu büyük günde Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, milli mücadelede şehit düşen tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle ve hürmetle anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ay yıldızlı şanlı bayrağımız altında birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde nice zaferlerimiz olsun. Yaşasın otuz Ağustos zaferi. Yaşasın demokrasi. Yaşasın tam bağımsız ve özgür Türkiye. Kıymetli Cumhuriyet'in bekçileri, İstanbul'un muhafızları, işte burada bir Cumhuriyet kadını, Bakırköy Belediye Başkanı. İşte gelebiliyor mu Nurettin abi? Nurettin Sözen'i sahneye alabiliyor muyuz arkadaşlar? İşte bir Cumhuriyet bekçisi, yaşı ne olursa olsun meydanlarda, alanlarda özgürlük için, bağımsız Türkiye için, hukuk için, adalet için, demokrasi için bir kahraman.
Önünde, önünde saygıyla eğiliyorum başkanımın. Bir şey söylemek ister misiniz efendim? Tamam. Evet, kıymetli dostlar, şimdi sizi sanatçılarımızla baş başa bırakıyoruz. Hepinize geldiğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Unutmayın, biz yol yürüyoruz. Ekrem İmamoğlu ile beraber yürüyoruz. Sizin yolunuzu yürüyoruz. Asla yolumuzdan ve yolunuzdan ayrılmayın. Hepinize saygıyla, sevgiyle Ekrem Başkanımızın selamlarını iletiyorum.
Başkanım biraz bekleyelim. Özlem Hanım'ı da çağırıyorum.
Seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun dostu, dava ve yol arkadaşı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Nuri Başkanımız ve eşi değerli hanımefendi, Ayşegül Başkanımız ve eşi değerli beyefendi ve önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan Sayın Nurettin Sözen şu an hep beraber Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndan özgürlüğü timsalen balon uçuracaklar. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüz üçüncü şeref yılı tekrardan kutlu olsun. Ay yıldızlı bayraklarımızı görelim Bakırköy. Değerli başkanlarımız, siz kıymetli İstanbulluları, değerli Bakırköylüleri selamlıyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ay yıldızlı bayraklarımızı görelim Bakırköy.
Biraz önce herkesi sahneye davet ettik ama Bakırköy İlçe Başkanı'nı sahneye davet etmedik. Neden? Çünkü ikinci bir Cumhuriyet kadınını Bakırköy'de ilçe başkanı olarak göstermek için. Birincisi belediye başkanı, ikincisi ilçe başkanı. İşte Cumhuriyet, işte Cumhuriyet kadını, işte Atatürk'ün çocukları. Buyurun başkanım. Evet. Evet, hep beraberiz.
Milli mücadeleyi yapan doğrudan doğruya
İçin birincisi belediye başkanı, ikincisi ilçe başkanı. İşte Cumhuriyet, işte Cumhuriyet kadını, işte Atatürk'ün çocukları. Buyurun başkanım. Evet. Evet, hep beraberiz.
Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Aziz milletim, özgürlük ve bağımsızlık azmimizin nişanesi olan otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Büyük zorluklar içinde verdiğimiz istiklal mücadelemiz otuz Ağustos'ta mutlak zaferle taçlandı. Bugün bizler de demokrasimizi, cumhuriyetimizi ve halkın iradesini korumak için büyük bir mücadele veriyoruz. Bu yıl meydanlarda yan yana olamasak da kalplerimiz bir. Dijital olarak oluşturulmuş suretim aracılığıyla özgürlük, demokrasi ve umudu dile getirmeye devam ediyor. Milletimiz geçmişten bugüne birlik ve beraberlik içinde olduğunda iradesine azimle sahip çıktı. Bunu bilmek bana güç veriyor. Her zorluğu aşarak geleceğimizi, cumhuriyetimizi, irademizi ilelebet koruyacağımıza inancım tamdır. Bu büyük zaferin mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet ve rahmetle anıyorum. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Aziz
Kıymetli İstanbullu hemşerilerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanım Mehmet Murat Çalık, Beşiktaş Belediye Başkanım Rıza Akpolat, Avcılar Belediye Başkanım Utku Caner Çaykara, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanım Hakan Bahçetepe, Beyoğlu Belediye Başkanım İnan Güney, Esenyurt Belediye Başkanım Ahmet Özer, Şişli Belediye Başkanım Emrah Şahan, Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler ve bütün yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız. Önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Nurettin Sözen, kıymetli milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, Bakırköy Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kolları il başkanımız, İl başkan yardımcılarımız, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesinin kıymetli meclis üyeleri, kıymetli muhtarlarımız, kıymetli basın mensupları. Şu an kendisi Beylikdüzü'nde olan, ışığın ve ufkun doğduğu, güneşin doğduğu yerde olan il başkanımız Özgür Çelik. Kıymetli Bakırköylüler, bugün burada zafer coşkusuyla buluştuk. Biraz önce belediye başkanlarımızın isimlerini saydım. Evet, kendileri burada değil ama kalpleri ve ruhları bizimle beraber. Biz asla ayrılmayacağız. Asla geri adım atmayacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Dediğim gibi bugün burada zafer coşkusuyla buluştuk. Tarihimize altın harflerle kazınan otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlamak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere büyük bir hukuksuzlukla Silivri'de tutuklu bulunan Ekrem Başkanımızın selamlarını getirdim. Biliyorum ki, biliyoruz ki Ekrem Başkanımız çıkacak. Nice zaferleri, nice bayramlarımızı hep beraber kutlayacağız. Kıymetli dostlar, biz sıradan bir ülke değiliz. Biz düşman işgaline direnmiş bir ülkeyiz. Biz ya istiklal ya ölüm diyenlerin torunlarıyız. yüz üç yıl önce Dumlupınar'da ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir destan yazdık. Çok cephede çarpıştık. Yokluk, açlık ve türlü belalar içinde azimle direndik, öyle var olduk. Vatan sevdamız, bağımsızlık aşkımız ve özgürlük tutkumuzla kazandık. otuz Ağustos zafer, otuz Ağustos zaferimiz sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda Cumhuriyet devriminin de ilk adımıdır. Kayıtsız şartsız milletin egemenliğinin ilk adımıdır. İşte bu nedenle otuz Ağustos zaferi eşsizdir. Bu nedenle otuz Ağustos zaferi Türk milletinin küllerinden yeniden doğuşudur.
Kuvayi Milliye bizim gerçeğimizdir, ruhumuzdur. Vatan ve halk sevgisini şart koşan bilincimizdir. Bizim birinci vazifemiz güzel ülkemizi, fedakar halkımızı muhafaza ve müdafaa etmektir. Bu bizlere kadim Anadolu'nun kapılarını açan Sultan Alparslan'dan, İstanbul'un İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'ten ve büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten kalan mirastır. Biz bugün burada bu şanlı tarihin mirasçıları olarak zafer günümüzü en coşkulu şekilde kutluyoruz. Kıymetli dostlar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlatılan büyük taarruz, ulusumuzun var olma mücadelesinin en önemli dönüm noktasıydı. Yokluklar içinde kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla, köylüsüyle şehirlisiyle yazılan Zafer Destanı'nın yüz üçüncü yıl dönümünde gurur doluyuz. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin mirasçıları olarak büyük mirasımıza daima sahip çıkacağız. İşgal ayıbını İstanbul'dan söküp atan Atatürk'ün izinde şehrimize sahip çıkacağız. Emaneti büyük bir onurla taşıdığım, haksız yere Silivri'de tutulan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldiği andan itibaren yaptığı gibi İstanbul'a hep birlikte sahip çıkacağız ve çıkmaya devam edeceğiz. İstanbul'un her köşesinde vatan sevgisini, birlik ve beraberlik ruhunu yaşatacağız. Çünkü biz İstanbul'u fetheden Fatih'in torunları, İstanbul'u işgalden kurtaran Gazi Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Bu kadim şehir gençlerimize devredeceğimiz mirasımızdır. İşte bu yüzden Ekrem Başkanımız bizler İstanbul'un muhafızıyız dedi. Yani sizler İstanbul'un muhafızısınız. İstanbul sadece bana emanet değil, hepimize emanettir.
İşte bu yüzden bizler İstanbul'un havasına, suyuna, toprağına, tarihine, kültürüne sıkıca sarılıyoruz. İstanbul'un muhafızlarından, Silivri'deki hücresinde kalbi bizimle atan Ekrem Başkanımıza, İstanbul'un muhafızına ve İstanbul'a hizmet etmekten başka suç olmayan tüm çalışma arkadaşlarımıza Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndan selam olsun. Bugün burada bu coşkumuza şarkılarıyla eşlik eden kıymetli sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Bu büyük günde Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, milli mücadelede şehit düşen tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle ve hürmetle anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ay yıldızlı şanlı bayrağımız altında birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde nice zaferlerimiz olsun. Yaşasın otuz Ağustos zaferi. Yaşasın demokrasi. Yaşasın tam bağımsız ve özgür Türkiye. Kıymetli Cumhuriyet'in bekçileri, İstanbul'un muhafızları, işte burada bir Cumhuriyet kadını, Bakırköy Belediye Başkanı. İşte gelebiliyor mu Nurettin abi? Nurettin Sözen'i sahneye alabiliyor muyuz arkadaşlar? İşte bir Cumhuriyet bekçisi, yaşı ne olursa olsun meydanlarda, alanlarda özgürlük için, bağımsız Türkiye için, hukuk için, adalet için, demokrasi için bir kahraman. Önünde, önünde saygıyla eğiliyorum başkanımın. Bir şey söylemek ister misiniz efendim? Tamam. Evet, kıymetli dostlar, şimdi sizi sanatçılarımızla baş başa bırakıyoruz. Hepinize geldiğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Unutmayın, biz yol yürüyoruz. Ekrem İmamoğlu ile beraber yürüyoruz. Sizin yolunuzu yürüyoruz. Asla yolumuzdan ve yolunuzdan ayrılmayın. Hepinize saygıyla, sevgiyle Ekrem Başkanımızın selamlarını iletiyorum.
Başkanım biraz bekleyelim. Özlem Hanım'ı da çağırıyorum.
Seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun dostu, dava ve yol arkadaşı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Nuri Başkanımız ve eşi değerli hanımefendi, Ayşegül Başkanımız ve eşi değerli beyefendi ve önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan Sayın Nurettin Sözen şu an hep beraber Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndan özgürlüğü timsalen balon uçuracaklar. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüz üçüncü şeref yılı tekrardan kutlu olsun.